Herkese merhabalar. Bugün 2 aydan az süre kalan YKS ile ilgili son zamanlarda neler yapılması gerektiği ile ilgili birazcık bahsedeceğim. Çok tadında ve kısa bir video olmasını planlıyorum. Başlayalım. Ekranda gördüğünüz gibi ben sizler için özellikle ders ders konu soru dağılım tabloları hazırladım. Son yıllarda hangi konudan kaçar adet soru sorulduğunu burada göstermek istedim. Bunu çıkartıp kendiniz yanınızda hangi konuları bitirdim şeklinde de tik atarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kaç soru sorulduğunu bilmek ve hangi derse ne kadar çok değerde olduğunu bilmek ki onu da ben YKS tanıtım seminerinde bunu söylemiştim. YKS tanıtım videosu kanalımda eklidir. Burada ondan bahsetmiştim. Yalnız tekrardan burada bu videoda orayı da göstereceğim sizlere. Şimdi burada örneğin sözcükte anlam 2019 yılında 3 adet, 2020'de 1 adet, 2021'de 5 şeklinde gidiyor. En son 2023 ve 24'te 3 ve 5 adet soru sorulmuş. Bu anlamda her sene ortalama 3-4 soru sorulduğunu söyleyebiliriz. Bu sene de 3, 4 veya 5 beklenebilir bu anlamda. Cümlede anlam hakeza 3, 6, 3, 3, 4, 5 bu şekilde arkadaşlar. Ses bilgisiyle ilgili örneğin uzun yıllardır az sayıda soru çıkıyor. Örneğin 1, bazı yıllar hiç sorulmamış mesela. Geçen sene hiç çıkmamış. Ancak 2023 yılında bir tane çıkmış. Yani bir sene var, bir sene yok, bir sene var, bir sene sorulmuş, bir sene sorulmamış şeklinde görülüyor. Bu sene de sanki sorulabilir gibi. Bu tablo bize en azından bununla ilgili biraz bilgiler de verecek ama aynı zamanda sırf bunun için değil, taktik geliştirme açısından da önemli. Mesela kendisini gerçekten geliştirmiş öğrenciler tabii ki buna bakmaz. Bir soru da bir sorudur der, geçer. Ancak öyle öğrencilerimiz var ki, öyle adaylarımız var ki sınav zamanı yakınlaşmasına rağmen, süreç biraz zaman daralmasına rağmen henüz bazı konularda eksiklikleri var. Örneğin Türkçe'de birkaç konuyu bitirmemiş olabilir. Matematikte aynı şekilde veyahut da işte geometriyle ilgili bazı konular eksik kalmış olabilir. Bu anlamda bu tablodan şöyle faydalanabilir. Örneğin eşkenar dörtgenle deltoid konularında benim eksiğim var diyebilir. Aynı zamanda çember ve daire, analitik, katı cisimlerle ilgili de eksiklerim var. Ancak açılar, çokgenler, yamuk, eşkenar dörtgenle ilgili sıkıntım yok. O konuları öğrenmişim. Zaman daraldı. Şimdi bu konulardan hangisine çalışayım? Sadece eksiğim geometri değil ki. Matematikte de var, Türkçe'de de var. Bu anlamda baktığında şu kararı verebilir. Örneğin kare ile ilgili kaç soru soruluyor yıldan yıla? Bazen bir, bazen hiç sorulmuyor. Dikdörtgenle ilgili kaç soru soruluyor tabloya baktığımızda? Genelde bir soru soruluyor. Şimdi kişi şunu diyecek. Benim şu anki bilgi seviyem, işlem kabiliyetim, konuları öğrenme durumum öyle bir durumda ki dikdörtgen kare mevzusuna girersem sadece bir soru çıkabiliyor, bazen de çıkmıyor ve benim bir haftamdan daha fazlasını alabilir.
Yani kendince böyle bir planlama yapabilir. Eğer böyle bir durum varsa o zaman bu konulara girmeyip daha hızlı öğrenebileceği, örneğin şu an atıyorum tamamen ama dersten derse fark edebilir. Örneğin her sene kesintisiz iki tane soru sorulan katı cisimlerle ilgili uzay geometrisi. Bu konu onu çok zorlamayan bir konuysa buraya yatırım yapsa 2-3 günde bitirebileceği bir şeyse o zaman ne yapar? Buraya yatırım yapması çok daha mantıklı olur. O manada bu bilgi, konu ve soru dağılım tablosu ile hangi dersin ne kadar çok kıymetli olduğu bilgisi ikisini yan yana getirdikten sonra öğrenci buna karar verebilir. Kalan sürede bu anlamda bir taktik geliştirebilir. Şimdi taktik geliştirmeden önce tabii ki bundan faydalanacak. Artı bir de diğer bilgi lazım. Diğer bilgiyi de şöyle anlatayım size. Videomuzu açalım. Arkadaşlar diğer bilgi de bu. Örneğin sayısal puan için paylaşımı yapalım. Videomda ekli. Bu videonun 9. dakikasında sayısal puanla ilgili açıklamalar yapmaktayım. Örneğin bir dinleyelim.
Bir kişi sayısal puan türünde eğer mesleki bir hedef belirlemişse izleyeceği yol nedir? Yüzdelik olarak baktığımızda TYT 40, AYT 60. Toplamda 100. Yüzlük sistemde peki bu testler kaç test var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 test var. Bu 8 testin en çok terazide kıymetli olan hangisi? Burada matematik görmekteyiz. Daha sonra temel matematik görmekteyiz. Daha sonra Türkçe görmekteyiz. Ve fizik, kimya, biyoloji, daha sonra fen, sosyal. Yani aslında TYT ve AYT totalinde baktığımızda en fazla puan getiren Mat 2, lise 3-4 matematiği, daha sonra temel matematik ve Türkçe. Bu şekilde bir sayısalcı.
Evet arkadaşlar, mesela burada nasıl faydalanabilir? Örneğin bir kişinin TYT'de fen kısmında eksiği vardır ama matematikte de eksiği vardır. Mat 2'de veyahut da Mat 1'de. Şimdi bu çocuk ne yapsa iyidir? Fen bilimlerinde eğer çok zamanını alabilecek konular var ise ancak matematik, özellikle Mat 2 ile ilgili aynı sürede oradan bir konuyu bitirebilecekse matematiğe yönelmesi bir tık daha faydasına olacaktır. Çünkü çok daha fazla puan da getiriyor. 100 üzerinden 30'unu matematik 2 oluşturuyor. Lise 3-4 matematiği. Lise 1-2 matematiği temel matematik nasıl oluşturuyor? O da arkadaşlar %13'ünü oluşturuyor. Peki fen kaç? %7. Bu bilgiyi bildikten sonra bir kişi aynı sürede aynı süreyi neden fene ayırsın? Eğer şu varsa matematiği hiçbir şekilde yapamam. Burada çok evet %30 getiriyor ama ben bir girdiğimde kesinlikle 2 hafta içinden çıkamam ve halledemem diyorsa da o zaman tabii ki fen de çok zamanı almayacaksa ona bir şey diyemeyiz. Ama aynı hemen hemen süre gidecekse veyahut da bir tık daha fazla matematiğe gitse dahi matematiği tercih etmesi çok daha avantaj sağlar. 100 üzerinden 7 ile 30, 4 katından arkadaşlar fazla aslında. Bu manada böyle bir taktik son zamanlar için önemli. Bunu örnek olsun diye aslında paylaştım. Bunun gibi diğer derslerde de bunu uygulayabilirsiniz. Bu manada konuları yetiştirmemiş öğrencilerim daha çok çıkan soru sayısı olarak yıldan yıla daha çok çıkan konuları tercih etmesi önemli olabilir. Ancak tek bir şartla bu konularda da gerçekten çok fazla süresini almayacak bir konu olmasına dikkat etmesi önemli. Yani 20 gün bir konuyla uğraşıp o konudan eğer sadece 2 tane soru soruluyorsa bu da bir taktik hatası olabilir. Ya da şunu diyebiliriz, kalan süreyi çok da mantıklı bir şekilde kullanmadı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videonun amacı buydu. Bu bilgiyi vermekti. Şimdi sizler için bu hazırladığım konu dağılım tablolarını, konu soru tablolarını ilk yorumda ekleyeceğim. Sayısal, sözel, eşit ağırlık, dil şeklinde ayrı ayrı ekleyeceğim. Sizler bundan faydalanırsınız. Faydalanabilmeniz için bu videoyu çektim. Hepinize başarılar dilerim.
In the evening.